Kediler gezegendeki en popüler evcil hayvanlardır. Onları seviyoruz. Onlara internetten bakıp onlar hakkında hikayeler anlatıyoruz ve onları evde tutuyoruz. Ancak dünyada çok sayıda sokak kedisi de var. Ve bugün size şişkin bir sokak kedisi hakkında bir hikaye anlatacağım. Bir kadın tesadüfen onu sokakta buldu ve midesinin içinde ne olduğunu öğrenmeye karar verdi. Kediye dokunmak bile korkutucuydu. Her an patlayacak gibi görünüyordu. Bu inanılmaz hikaye korkutucu gibi görünebilir ama mutlu bir sonu var. Sokak kedisi caddede dolaşıyordu. Belli ki huzursuzdu ve acı çekiyordu. Kedi gerçekten yürüyemiyordu ve tek yaptığı oturup uzanmaktı. Karnı o kadar büyümüştü ki tek başına kendini taşıyamıyordu. İlk başta kadın kedinin hamile olduğunu ve doğum yapmakta güçlük çekeceğini düşündü. Karnına dokunmak korkutucuydu ve karnı çok şişkindi. Bu yüzden kadın hemen kediyi veterinere götürmeye karar verip taşıma için hayvan bakımına koydu. Doktor kediyi muayene edip karnına basınç uyguladı. Ancak kediye tanı koymak zordu. Bu yüzden veteriner bir röntgen çekmek istedi. Ekranda gördüğü şey onu şaşırtmadı. Maalesef karnındaki şey yavru kediler değildi. Kedinin karnının içi büyük miktarda sıvıyla doluydu. Kedinin bu durumdan ne kadar süredir acı çektiği belirsizdi. Ama hemen harekete geçmeliydiler. Kedinin hayatı tehlikedeydi. İnanabiliyor musunuz? Tam olarak 2 litreden fazla su bitkin kedinin midesinden çıkarıldı. Veteriner yöntemlerini denerken kedi hiç direnmeye çalışmadı. Görünüşe göre hayvan insanların yardım etmeye çalıştığını fark ettiği için onlara minnettardı. Neyse ki bu hikaye iyi bitti. İyi insanlardan gelen bağışlar sayesinde kedi tedavi edildi. Şimdi yeni ailesiyle yaşıyor. Böylelikle arkadaşlar bu kadının kediye bakıp yanından öylece geçmemesi ve hayatını kurtarması gerçekten iyi oldu. Bu hikaye bir kez daha dünyada iyi insanların olduğunu kanıtlar niteliktedir. Kediler çok tatlı ve sevilesi olmaları haricinde hepsi birbirinden çok farklı karaktere sahip olan ve tuhaf huylar edinebilen hayvanlar. Kimilerine göre nankör, kimilerine göre ise huysuz davranabiliyorlar. Hatta en çok tercih edilen evcil hayvanlar arasında köpek ve kedilerle alakalı şöyle bir fark söylenir. Köpekler sahiplerine sadıktır ve onları mutlu etmek için uğraşır fakat kediler oldukça bağımsızdır ve sahiplerinin sahibiymiş gibi davranır. Kedilerin karakter yapısı köpeklere göre çok daha bağımsız olduğu için eğitilmeleri köpeklerinki kadar kolay olmayabilir. Köpekler çok zeki hayvanlar ve komut almaya çok açıklar. Fakat kediler de çok zeki hayvanlar olmasına rağmen emir almaktan çok hoşlanmazlar. Bu sebeple sadece kedilerinize yaklaşımınız eğitmeye odaklı olur ve doğru yöntemler seçerseniz kedilerinizi eğitme şansınız olabilir. Kedinizi eğitmek, onun daha sosyal, daha uysal, daha az endişeli ve ev içerisinde daha iyi bir arkadaş olmalarını sağlar.